Kiraz üretiminde önemli bir bölgeye sahip olan beş bin yıllık Harput Mahallesi'nde ilk kiraz hasadı, mevsimsel değişiklik ve sıcaklıkların erken gelmesiyle birlikte geçen yıla göre bir ay önce yapıldı. Elazığ'ın merkezine altı kilometre uzaklıkta bulunan ve medeniyetler beşiği olarak tarihi ve dini açıdan önemli bir değeri olan Harput Mahallesi, aynı zamanda kiraz üretimi açısından önemli bir potansiyele sahip. Tarihi mahalleye bağlı Göllübağ'da mevsimsel değişikliğe bağlı kiraz hasadı erken başladı. Kurban Bayramı tatili nedeniyle sebze ve meyve halinin açılmasını bekleyen üreticiler, tatilin bitmesiyle hasada başlayacaklarını kaydetti. Göllübağ Mahallesi'nde yaklaşık iki yüz kök ağaçta on bir çeşit kiraz yetiştiren Enver Tekay, geçen yıla göre bu sene bir ay erken hasat yapacaklarını belirtti. Geçen yıla göre kirazda hasadın bir ay erken başladığını ifade eden üretici Enver Tekay, iki yüze yakın ağacımız var, beş ton civarı kiraz oluyor. Mevsimine ve yılına göre rekolte değişiyor. on bir adet farklı cins kiraz ağacımız var. Burası bin beş yüz doksan beş rakımlı bir yer. Çoğu susuzdur ve susuz olunca da aroması daha güzel oluyor. Bu sene sıcaklardan ve iklim değişiminden dolayı erken oldu. Hava sıcaklıkları da otuz altı derecelerde seyrediyor. Bunun zararı ise toprağın suyunu bitirmesi nedeniyle ağaç da su istiyor. Hasadımız yaklaşık on beş günde biter. Geçen sene on beş Temmuz'dan sonra yapmıştık. Şimdi ise sebze halinin açılmasını bekliyoruz dedi.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, doksan sekiz. Bu da Vista derler. Stella, Stella. Bu salkım gibi tutar. Bunun tutuşu. Stella. Yani kaynattığın zaman vişneden daha rengi bordo, koyu bordodur. Ve tadı da eşkimtıraktır vişne.
iki yüze yakın ağacımız var. E, oluyor üç dört beş ton civarı oluyor. Ondan sonra mevsimine göre, yani yılına göre bazen sert geçişse, yağmurlu olduğu zaman, çiçek zamanı yağmur olduğu zaman o zaman çiçekler döllenmiyor, tökülüyor. Ama yağmur olmadığı zaman çiçekler döllenmesini yapıyor. Meyvenin oluşumu rahat oluyor ve bol oluyor. on bir cins bende kiraz mevcut. Aromaları farklı.
Bu neden kaynaklanıyor? Rakım kaç burada şu anda?
Hem rak, bura bin beş yüz doksan beş. Şura, şu an raportaj bin dört yüz doksan beş e, rakımdayız. Çoğu susuzdur. Susuz olunca aroması daha güzel olur. Bu sene biraz e, sıcaklıktan, iklim şey gidişinden erken oldu.
Neden acaba? Bu sene hava sıcaklığı da biraz erken bastırdı.
Yüksek, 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 sıcak.
Evet, yüksek.
kırk, otuz altı derecelerde, otuz üç derecelerde.
Bunun zararı veya faydası nedir?
E ne oluyor? Ağaçları tez ve toprağın suyunu bitirince bu sefer ağaç su istiyor. Hasat on on beş günde biter.
Geçen sene hangi ayda hasat yapmıştınız?
Temmuz on beşten sonra yaptık. Şimdi ise işte sebze halinin açılmasını bekliyoruz. Bayramın bitmesini bekliyoruz.